Türkiye Yüzyılı'nda emeklilerimiz için çalışmaya devam ediyoruz. Emekli Dijital Kimlik Kartı artık hizmetinizde. Emekli Dijital Kimlik Kartınızı oluşturun, size özel fırsatlardan yararlanın. emekliler nokta gov nokta tr web adresine girin. E-Devlet logosuna tıklayarak sisteme giriş yapın. Kişisel Verileri Koruma Kanunu Aydınlatma ve Açık Rıza metnini onaylayarak Devam butonuna basın. Artık E-Devlet'tesiniz. E-Devlet'te bilgilerinizi girerek dijital kimlik kartınızı oluşturun. Ekranda dijital kimlik kartının ön ve arka yüzü görülecektir. Yazdır butonuna basınca P D F çıktısı oluşacaktır. Oluşturulan dijital kimlik kartındaki Q R kod ile size özel indirimlerden yararlanın. Kartınızı oluşturmak sizden, Emekliler Yılı'na özel destek bizden.